Merhaba, bugün keçiboynuzu özünden muffin yapacağız. Malzeme listemiz 1,5 su bardağı sütümüz, yarım çay bardağı tahin, yarım su bardağı Mavera Şifa Bahçesi'nin keçiboynuzu özü, 1 su bardağı beyaz un, 1 su bardağı keçiboynuzu unu, 2 yemek kaşığı Mavera Şifa Bahçesi'nin gül sirkesi, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı zerdeçal kullanacağız ve tabii kabartma tozu. Önce kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Kuru olarak karıştırdığımız malzemelerimizi süzgeç yardımıyla eliyoruz. Karıştırdığımız malzememizi bir kaşık yardımıyla yerleştiriyoruz. Malzemelerimizi yerleştirdik kalıplara. Şimdi tepsimizi fırına veriyoruz. Servis önerisi olarak ben pekmez ve tahin öneriyorum.